Bitcoin'de çok büyük bir arz sıkışıklığı yaklaşıyor.
We had a billion dollars of inflows last night into the into the E T F complex. As long as that is positive, the price is gonna keep grinding higher. Once that becomes negative, you'll see that the first real correction. Uh, things are frothy, funding rates are high. And so in times like this, you always have to be ready for a correction. I don't think we go back below fifty, fifty-five thousand. I think that's the new, new floor, unless something dramatic happens.
Mike'ın da dediği gibi pazartesi ve salı günleri yeni rekorlar kırıldı ve E T F'lere ard arda birer milyar dolarlık girişler görüldü. Girişler bu hızla devam ederse büyük ihtimalle Bitcoin fiyatında yeni rekorlar göreceğiz. Çünkü A B D'de finans kanallarının büyük çoğunluğu Bitcoin'i tavsiye ederken Fed ise faizlerin düşebileceği sinyalini veriyor. Bu yüzden A B D halkı ucuzlama olasılığı bulunan dolardan kaçmak için Bitcoin'e çok daha fazla ilgi gösterebilir. Ama her ne kadar E T F'lerden bahsediyor olsak da yatırımcıların bir kısmı altcoin'lerin Bitcoin yükselişine eşlik edip edemeyeceğini soruyor. Çünkü onlara göre E T F'ler Nasdaq gibi geleneksel borsalardan satın alındığı için o yatırımcılar kripto borsalarına yönelmez. Gelin neden bu argümanın yanlış olduğunu ve kafanıza takılan tüm soru işaretlerini doğru verilerle yok edelim. Bloomberg tarafından iki bin yirmi bir yılında yapılan bir araştırmaya göre üç yüz otuz milyon nüfuslu A B D'nin otuz milyonu kripto paralara yatırım yapıyordu. Bir sonraki boğada bu sayının en az yüzde elli daha artması bekleniyor. Dikkat ederseniz rapor Bitcoin yatırımı demiyor, kripto yatırımı diye özellikle belirtilmiş. Yani hem Bitcoin hem de altcoin'lere girecek bir paradan bahsediyoruz. Bir diğer deyişle kırk beş ila elli milyon Amerikalı yatırımcı kripto sektörüne girecek. Bitcoin için bu çok daha fazla olacak. Çünkü A B D halkı artık bankalardan bile Bitcoin E T F'leri satın alabiliyor. Ama bu videoda odak noktamız altcoin'ler olacak. iki bin yirmi bir boğasında Bitcoin altmış sekiz bin dolardan altmış iki bin dolara düştüğünde CoinShares tarafından paylaşılan bir rapor sektörde maksimum yüz seksen milyon kripto yatırımcısının bulunduğunu söylüyordu. Son yapılan araştırmalara göre bir sonraki boğada kripto yatırımcı sayısı bir milyara ulaşacak. Fakat biz daha kötümser olalım ve bunu beş yüz milyon olarak varsayalım. Bu beş yüz milyon kullanıcının her birinin yüz dolarlık altcoin satın aldığını düşünün. Bu elli milyar dolara eşdeğerdir. Burada bazı altcoin'lerin piyasa değeri bile elli milyar doların üzerinde. Bu miktar piyasayı nasıl etkileyebilir ki diye sorabilirsiniz. Piyasa değerine göre alım miktarlarını hesaplamak oldukça yanlış bir yöntemdir. Çünkü bir varlığın piyasa değeri sadece bir belirteçtir. Alım yapılacak miktarın nasıl bir etki yaratacağını tahtadaki işlem hacmi belirler. Örneğin Bitcoin sekiz yüz milyar dolar piyasa değerine sahipken E T F'lere giren para miktarında artışlar görüldü. Günlük elli ila yüz milyon dolar arasında değişen para girişleri sadece birkaç haftada Bitcoin fiyatını altmış bin dolara taşıdı. Son zamanlarda ise bu para girişi ortalamasını beş yüz milyon dolara yükseltti ve Bitcoin fiyatı hızla yetmiş bin doların üzerine tırmandı.
Tüm bu yükseliş, o günün hesaplamasına göre söylüyorum, sadece on beş milyar dolarlık bir girişle gerçekleşti. Yani sekiz yüz milyar dolar piyasa değerine sahip olan bir varlığı bir buçuk trilyon dolara taşıyan şey on beş milyar dolarlık bir para girişiydi. Buraya kadar her şeyi anladıysanız şimdi gelin ufkunuzu açacak sona bıraktığım en önemli hesabı yapalım. Kripto para piyasasının toplam değeri iki nokta yetmiş beş trilyon dolar üzerinde bulunurken bunun sadece bir trilyon iki yüz elli milyar doları altcoin'lere aittir. bir trilyon iki yüz elli milyar doların içinde on bininci sıradaki coin'in piyasa değeri de var. Şu an on bin kripto paranın piyasa değeri bile Bitcoin'in piyasa değerinden azdır. Sadece ortalama borsalarda yer alan kripto paraları hesapladığımızda potansiyel büyük miktardaki para girişinden faydalanacak sadece iki binden az kripto para kalıyor. Bunu kafadan attığımı düşünebilirsiniz fakat CoinMarketCap üzerinden ortalama borsalardaki işlem çiftlerine bakarak kolayca hesaplama yapabilirsiniz. Burada şu soru aklımıza geliyor. sekiz yüz milyar dolar piyasa değerine ve günlük yirmi milyar dolar işlem hacmine sahip Bitcoin'e on beş milyar dolarlık bir para girişi yüzde yüzlük bir artış sağlıyorsa, tümünü topladığımızda bile Bitcoin'in piyasa değerine ulaşamayan altcoin'lere girecek elli milyar dolarlık bir para girişi nasıl bir etki yaratabilir? Ayrıca altcoin'lerin hacimleri Bitcoin gibi yirmi milyar dolar bandında değildir. Bazıları bir milyon dolar, bazıları elli milyon dolar ve küçük bir kısmı da bir milyar doların üzerinde bir hacme sahiptir. Böyle dengesiz bir hacim tıpkı iki bin yirmi bir yılında olduğu gibi dengesiz yükselişleri de beraberinde getirir. Örneğin bir altcoin yedi yüz kat yaparken bir diğeri elli kat, bir başkası ise on kat yükselecek. Ve en önemlisi, raporlar bir milyar kullanıcı beklerken biz beş yüz milyonluk hesaplama yaptık. Ayrıca hepimizin en az beş yüz altı yüz dolarlık kripto parası bulunurken bu videoda yüz doları baz alarak hesaplama yaptık. Boğa zirvesinde yatırımcıların büyük çoğunluğu FOMO'ya kapılıp her biri en az on binlerce dolarlık yatırım yapacak. Yani bugün için hesapladığımız elli milyar dolarlık para girişi beş yüz milyar doların üzerine bile çıkabilir. Sonuç, hepinizin beklediği o mega altcoin boğası gelecek. Henüz yoğun medya ilgisine maruz kalmadık. Bitcoin'in yüz bin doları geçmesi medyada büyük bir ses getirecek. Tüm haber kanalları Bitcoin'in nasıl yüz bin doları geçtiğini anlatacak. Bitcoin yeteri kadar güçlendiğinde artık durgunlaşacak ve oradaki akıllı paranın büyük bir kısmı da altcoin'lere girecek. O beklediğiniz altcoin'lerdeki ultra mega yükselişleri de tam o zaman göreceğiz. Bugünlerde ortada hiçbir şey yokken bile bazı altcoin'ler on beş yirmi kat yaptı. İşte bu yüzden böyle bir dönemde nasıl yükselişler göreceğimizi çok merak ediyorum. Bu Coin Nedir ekibi olarak kafanızdaki soru işaretlerini gidermek ve sizlere önemli bilgiler vermek için varız. Yorumlarınızı okuyor ve sizleri önemsiyoruz. Bu video yorumlarda sorduğunuz sorular baz alınarak hazırlanmıştır. Bizlere abone olarak Mega Boğa döneminde daha doğru adımlar atabilir ve önemli bilgilere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.